Ben bir saattir çekim yaptım zannediyorum. Çekim yapmıyormuşum. Basmamışım tuşuna. Şemsiye aldık otelden. Bakın. Full H D şemsiye. Full H D Japon şemsiyesi. Gidiyoruz şimdi balık pazarına. Balık yiyeceğiz.
Evet, sabah kahvaltıda balık yiyeceğiz.
Evet.
Oo, bayağı soğuk bugün, bayağı esiyor.
Bugün kış ya.
Şimdi bu şehrin temizliğini yağmur yağınca daha iyi anlıyorsun. Abi hiçbir yerde çamur, su birikintisi, bilmem ne, böyle hiçbir şey yok.
Her yer o kadar düz ki birikemiyor.
O kadar temiz ki.
Bir şeyler mi alalım?
Yani bir kahve içsem çok iyi olacak ya.
Tamam.
O değil de buranın en çok özleyeceğim şeyi şu sesler olacak. Ben ilk defa alıyorum. Hep arkadaşlar aldı bizim.
Onlar şimdi Osaka'ya Osaka'ya mı geçtiler? Onlar Kyoto'ya geçtiler.
Onlar Kyoto'ya geçtiler.
Biz kaldık baş başa kocamla.
Ee, light normal, normal.
Hmm.
Normal aşkım.
Peki.
Şey gibi, zift gibiymiş lan bu.
Ben sana söyledim, light alacaktın.
Hmm.
Normalde Japonya'da dışarıda bir şey yiyip içmek çok hoş karşılanmıyormuş.
Sürekli bir kudasai diyorlar.
Biz turist kontenjanımızı kullanıyoruz bence. İki büklüm <laughs> şemsiye dursun diye. Altıda uyandım. Anca dokuzda çıkabildik evden, otelden. Çünkü Alican'cığım sekiz buçukta uyandı. Bir kilometre yürüyeceğiz mi?
yedi dakika yürü diyor. Şu maviye bin diyor. Ginza Yonchome. Evet, dümdüz yürüyecekmişiz.
Evet.
Ama ben hem kahve hem telefon hem şey nasıl tutacağım bu kadar, ben anlamadım ya.
Ben şu an telefonumu çantama tıkmaya çalıştığım için.
Dört elle anca bunu üstesinden gelebilirim.
Aşkım tek şemsiyeye sığabilirsek.
Mümkün değil.
Ben teklifimi yaptım, duyuyorsunuz. Bakın. Neresi acaba bu?
Burası neresi abi? Tapınak mı burası? Yo, değil.
Burası e, şehir tiyatroları burası.
Ördekçi mi?
Vallahi şehir tiyatroları. Bak tiyatroymuş. Kabakiza. Kabu.
Ciddi misin sen?
Evet, Kabukiza tiyatr. Bak bunlar da tiyatro oyunları.
Sen de maşallah muhtar oldun da anlatıyorum bunlara tiyatro oyunları diye.
Japon
<laughs>
Japoncam olsaydı giderdik izlemeye. Çok güzel şu an. Aşkımla Japonya'da yağmur altında yürüyorum. Daha güzel bir şey olabilir mi?
Japon, Japoncam dedin ki Japoncam olsaydı giderdim. Ne anlayacaksın?
Evet, Japonca...
İki kelime arasında Onitsuka Tiger diyecek, onu anlayacaksın. <laughs> Başka bir şey anlamayacaksın. <laughs>
Japoncam olsaydı diyorum.
Japoncam ne kadar? Onitsuka Tiger, arigatou gozaimasu.
<laughs> Ya sen götüne gül.
Başka da bir şey yok.
Ee, öğrenirsem görürsün Japonya'yı. Japonya'yı, Japoncayı.
Japonya'yı öğreniriz zaten.
Japoncayı öğrenirim bu arada istersen.
Evet, yürüyerek balık pazarına geldik. Otelden çok da uzak değilmiş aslında. Ama inanılmaz yağmur yağıyor.
Birazcık ıslandık. Burada ne yapıyor şu abimiz?
Burası iyi demek ki. Bayağı sıra bekliyorlar çünkü.
Ne yapıyor burada? bin beş yüz yen diyor, bin yen diyor. Orada fiyatları okuyabiliyorum sadece.
Sushi yapıyor.
Evet, sushi yapıyor abi.
Buradan da bak otomat var. Otomattan basıyorsun sushi çıkıyor. Bu da öyle. Şuradaki yani şey normal otomat basıyorsun sushi veriyor.
Hı hı.
Bak böyle devam ediyor.
Bakalım. Aa, kavun mu bu?
Girelim gel.
Vallahi kavun.
Kantolop kavunu. Alalım mı? Deneyelim mi? Ama önce yemek yiyip sonra mı denesek?
Ha. Kavunun bile karakteri var. <laughs> Japonya'da.
Karakterli kavun. Bazı insanların yok ama kavunun bile varken falan.
İyi, böyle içeri mi girelim, ne yapalım?
Gel içeri girelim. Burası Beşiktaş Balık Pazarı'na benzemiyor mu?
Evet, biraz benziyor.
Oha aşkım.
Aa, fish market.
Bak direkt böyle pişirmiş. Fiş çorbası. Aşkım aklıma ne geldi biliyor musun?
Fish çorbası.
<laughs> Benim buzdolabımdaki somon kafalarını <laughs> aklıma geldi.
Evet.
Bekliyor. Bak bunlardan yapacağım işte onlardan. Aa bunlar canlı. Buradan alıp pişirip yiyorsun anladım.
E bak şurada yapmış zaten. Adam şurada kocaman ıstakoz pişirmiş. Balık çorbası. Koy bakayım.
Şunlara bakar mısın? İstediğimizi alabiliriz. Şu oyster'dan alsak mı?
Ben yemeyeceğim.
Çok güzel görünüyor.
Hayatta yemem onu ben.
Aldım tabağımı.
Abi şu ne?
Elimle mi alıyorum acaba?
Şu ne? Bu ne abi? Balık beynine bir şeye benziyor. Abi bu çok kötü.
<laughs> Parmağımızla mı alıyoruz?
Aa. Eskalop bu mu?
Skalop bu.
Abi bunun pişmiş neresi pişmiş bunun?
Piş, piş, pişmemiş bile olabilir. Şu oyster'dan alacağım.
Abi çok büyük değil mi o?
Aşkım tadını merak ediyorum. Hayatımda ilk defa yiyeceğim.
Do we have small ones?
Small, small
These are small? Ha, okay.
Tut.
Okay.
Bir tane bunu aldım. Thank you.
ななじゅうよんばん、ナンバー seventy-four、ななじゅうよんばん。
Yani iyi, en azından bu pişmiş de diğerini bilmiyorum.
Gördün mü nasıl? Denizi ağzıma sokacakmışım gibi geliyor.
Abi o öyle tek başına yenmiyor bence ya.
Soya sos.
Bence soya falan dökeceksin ona. Evet, öyle hüpleteceksin. Hayır abi, o kadar güzel değildir o.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Deniz yiyormuşum gibi.
Tamam, ben onu sevmiyorum işte.
Tadı bak çok iyiydi. Şimdi bunda sıra.
Peki. Tamam, o güzeldir, o pişmiş çünkü.
Suyunu içeyim.
Çok sıcak olmasın.
Öf.
Bakayım, koklayayım.
Suyunu bir biraz suyu kaldı. Biraz içmek ister misin?
Tamam, bu normal bildiğim balık kokuyor ya.
Biraz suyundan iç.
Yo, istemiyorum. Sen, sen ye ye ye, istemiyorum.
Çok güzel.
Bu, bu babamın Hopa'da topladığı ve denizin kenarında pişirdiği midyenin aynısı.
İyi, en azından beğendiğine sevindim.
O kadar güzel aşkım, denemen lazım. Ben bir, biraz daha bir şey alıp gelsem mi? Hı?
O kadar mı ya?
Çok iyi. Ya da başka yerlerden bir şeyler mi deneriz?
Sen bilirsin. Evet, başka yerlerden de deneyebiliriz.
Çok iyiydi. Şimdi başka bir şey yemek üzere devam ediyoruz.
Geçen gün kokuyor diye story attım ya.
Hı hı.
Gerçekten kokuyor.
Ne kokuyor?
Kokuyor diye kalem markası var burada, Japonların özel.
Ha.
Burada direkt sushi var Sena. Bak önünde yapıyor.
Sushi'ler.
Aa, burada yapıyor.
Hemen.
Sushi ustası. Sashimi ustası mı acaba ya adam?
Ben çiğ balık istemiyorum ama. Bakalım neler var ileride. Balıklar ne kadar tazeydi gördünüz mü? Burada kesiyor. Hi. O dondurulmuş mu?
Evet bak bu donuk.
Ha, burada satılıyor böyle. Bak burada da kahveci var. Wagyulara bakın. Bir tane pişirelim mi?
Pişirelim mi?
Pişirelim.
Bakar mısın? No bir altı bin yen. Ne kadar pahalı aslında.
Deneyelim ister misin yoksa akşam falan mı yiyelim?
Akşam yiyeceğiz ya. Ya şey gibi durmuyor mu? Oyuncak gibi durmuyor mu?
Bak sashimi ustası. Kurutulmuş karides, kurutulmuş hamsi.
Hamsi mi?
Hamsidir o. Nedir?
Japon hamsisi mi?
Japon hamsisi.
Bak bunlar şey, küçük shrimpler.
Küçük shrimpler.
Bunlar ne?
Japanese, kurutulmuş Japanese fish.
Bunları çerez diye yiyorlar.
Şok içerisindeyim. Kurutulmuş hamsi ama hani. Balığa bakın. Balık. Hehe. Yiyeyim. Güzel.
Ben hiçbirini denemedim. Bu yılan balığı bu işte. Bak bu da kurutulmuş yılan balığı. Bunu da deneyebilirsin. Akşama sen bozarsan var ya mideyi, ben sana söyleyeyim.
Aşkım her şeyi yedim be. Ah, yediğim deniz ürünleri midemi döndürdü. Şu an. Dönüyorum. Bak.
Aha asansör geldi. Koş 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 koş. Kaybolayım mı sen beni arasın. Biz nereye geldik ya? Burası mı gideceğimiz yer? Yok, burası değil. Yağmur yağmıyor dedim ama yağmur biraz atıştırıyor. Çantacı abi. Aklınıza gelebilecek her türlü çanta içeride var. Bir sürü valiz var. Bak hemen buraya şey koymuşlar. Şemsiyeyi buraya böyle sokuyorsun. Otomatik geçiyor. Ve çıkarıyorsun. Ben beceremedim. Komple kapatmak lazım galiba. Komple kapaman lazım. Bak hemen yağmur yağdı ya, adamlar çıkartmış bunu buraya koymuşlar. Tak bakayım.
Bizde olsa bunları bin beş yüz liraya satmaya çalışırlar.
Tabii. Hop.
Teknoloji ya.
Oo bak bunlar yalnız pahalı biliyor musun?
Pahalılar evet.
Evet. Burada
Amerikan turistler falan çok pahalı. Oha biz çok ucuz almışız.
bir dakika, ne kadarmış fiyatı?
Küçük boy Amerikan turistler kırk bin.
Oha, biz bunu bu fiyata
Bunu değil, biz bunu aldık. Bunun turuncusunu aldık biz ama en büyük boyunu. Bu kabin boyu kırk bin yen. Çok.
biz bu kadar para vermedik ki.
Biz otuz üç bin yene aldık şu turuncunun büyüğünü.
Çok tutarsız fiyatlar var ama burada şu an.
Evet ben anlamadım.
Bak yirmi beş bin bunlar da. Bunlar da Amerikan Tourister. Bak Samsonite var yirmi altı bin. At bak bu, bu yirmi altı bin, tamam mı? Yanındaki altmış bir bin yani.
Yani okey model fark ediyor da bu kadar fark etmemesi lazım bence.
Bura biraz kazıkçı. Tutarsız fiyatlar var. Beğenmedim.
Biku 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 kamera. Aşkım sana Michael Jackson şemsiye dansı yapayım mı?
Michael Jackson şemsiye dansı mı? Yap bakayım nasıl şu.
Yapamam şimdi insanların içinde ama evde yaparım.
Birinin gözüne gözüne girer. Şimdi bir Japon'un gözünü çıkartırsın, ondan sonra burada olaylık olma.
Bir şey diyeceğim, otelde yaparım dedim de otelde yapamam. Otel odası o kadar küçük ki. <laughs> Otel odası şemsiye kadar.
Burası ne? Teknoloji mağazası.
Teknoloji. Alıp eve götürelim mi şu Nintendo şeyi?
İçeride Nintendo'lar, PlayStation beşler. Bak PlayStation Pro. Geldik. Ee, biz üçüncü kata çıkacağız. Anlattım sanıyordum, anlatmamışım. Map kameradan çıktık. Aradığım lensi buldum fakat fiyat çok uygun gelmedi bana.
Türkiye ile aynıydı. O yüzden Türkiye'den alırız dedik.
O yüzden vazgeçtim.
Gitmeye gerek yok.
Hiç de gerek yoktu. Sonra karşısında baktım saatçi var. Dedim girelim buraya. Saat bakalım.
Saatçi dediği yer de Yodabashi.
Abi saatçi diye girdik, Yodabashi çıktı. Devasa bir A V M burası. Burada inanılmaz modeller var. Ve fiyatlar Türkiye'nin yarısından daha ucuz diyebilirim. Bunlar çelik modelleri. Şu fiyata bakın abi. on yedi bin sekiz yüz yirmi yeni Google'da çevirin. Bunun üzerinden yüzde on daha düşüyor. Tax free alıyorsunuz. Ama burada tax free olması için beş bin beş yüz yeni geçmeniz lazım ki tax free alabilirsiniz. Şu altın renklerini de seviyorum ben. Bunlar da bayağı güzel ve çok ucuzlar abi. Şunları sevenler için fiyatlar böyle. Bunu aldım. F doksan bir W. Dünya üzerinde kendini kanıtlamış en efsane Casio modeli.
Biraz kasıyor ama olsun.
Hadi gidelim bir kahve içelim. Bak buradaki New Balance modellerine dokuz bin yen bunlar. Modelleri ben çok beğenmedim şu an buradakileri ama burası çok küçük bir A B C Mart. A B C Mart da e, böyle sneakerlar satıyor. Bak şurada on bir bin. Gerçi aynı fiyat ha her yerde.
Bu model beğenmiyorum çok.
Çok değişmiyor. Şu modeller güzel de aslında. Bak beş yüz otuzlar var orada. Evet, model yok burada. Bu kadar.
Tam aşırı rahat Skechers.
on bin, on bir bin dokuz yüz, on bir bin, on iki bin, on bin. Fiyatlar öyle. Burası Used Camera Market. Bütün şeyler apartman içleri daracık.
Kaç? İkinci kat.
iki F. Evet iki. Doğru mu geldik ya? Ha evet.
Geldik gel.
Evet, tripodlar ikinci el.
Ağır ama metal. Şunlara bak.
Burada her türlü model var aşkım. Arkadaşlar delirirsiniz.
Şuraya bakar mısın?
Aa bak işte annem de yok, bundan yok, bunun alt modeli.
Yok, o değil.
Şunu gördün mü şunu?
Bak Kodaklar. Aa, o ne? <laughs>
Hı hı.
Buradan herhangi bir vintage kamera aldığında onun çantasında bulabiliyorsun işte. Abi ikinci el Sony F X otuz da var burada. İkinci el Ricoh da var burada.
Aşkım objektiflere yakalandım. Kaç, kaç objektiflere yakalanıyorum.
Hayır abi, bu şey ya. Viewfinder ya.
Tamam işte objektiflere yakalanıyorum, kaç.
Hayır. Allah'ım objektife yakalanıyorum dedi ya.
Ne var be, objektife yakalandım işte.
Burada sadece bir tane lens bulabildim. O da çok güzeldi ama fiyat yine yüksek abi. Sena bizi kahve içmeye götürüyor şimdi. Ya ben biraz önce ne dedim? Google Maps gayet iyi çalışıyor diye anlattım.
Asla iyi çalışmıyor.
Sen okuyamıyor olabilir misin? E terse yürüyecektik.
Alakası.
Terse yürüyoruz şu an.
Hayır, düz yürüyoruz. Bak bu da aynı yol. Aynı yol can canım. Soldan yürüyeceğiz.
E tamam, alternatif gösterdiği yoldan da gidebiliriz.
O cennet gösterdi. Oo, ne kadar güzel kahveci.
Aa, bina ne kadar güzel.
Hadi hadi.
Tamam. Benim kadın durmuyor.
Oğlum açım açım.
Kahve içeceğiz. Otomat göstereyim size. Burası mı?
Hayır canım.
Ya bu ülkede şunu anladım. Bu şehirde. Aa bir dakika, döner. <laughs> Dönerci buldum. <laughs> Dönerin üstüne yumurta kırıyor.
Hadi.
Pilav üstü tavuk döner üstü yumurta.
Bir şeyler atıştıralım sonra yeriz zaten.
Otomat. Bak şu tatlı su. Tatlı su diyorum. Şekerli su. Öyle biliyorum ben. Yanlış biliyorsam bilenler aşağıda düzeltsin. Japonya'da kirli otobüs gördün mü? Bana bunu söyle. Japonya'da kirli otobüs... Japonya'da kirli otobüs gördün mü?
Japonya'ya gittin mi?
Gittim.
Japonya'ya gittin mi gitmedin mi?
Gittim.
Gittin mi gitmedin mi?
Gittim. Gittim ve kirli otobüs gördün mü? Bakın buraya fotoğraflarını koyacağım çektiğim otobüslerin.
Japonya'ya gittin mi?
Gittim.
Japonya'ya gittin mi?
Gittim.
Gittin mi gitmedin mi?
Gittim gittim.
Gittim, gittim mi gitmedin mi?
Gittim. Oha.
Klos, klostrofobim çöktü şu an.
Binaların binaların hacmine bakın. O kadar alışmamışız ki. Sokağa girdim, sokağın ortasından gidiyorum. Yaya yolu burası. Nereye? Biz doğru mu gidiyoruz ya? Ya bizim niye otoparkın kenarında plazanın altında ne işimiz var bizim, bir kafeye gideceğiz diye anlamadım ki.
Burası bence.
Şurası mı?
Evet.
Ha?
Hı hı.
Bur Abi gerçekten adamlar burada kahveci yapmışlar. Burası kafe ama şu kadarcık. Nerede oturacağız aşkım? Sena bizi getirdi ama oturacak yeri yok kafenin.
Dur bir şemsiyeni ver.
Dışarıda ayakta dikilerek içeceğiz bence kahveyi.
Hayır içeride o, var, şurada yer var iki kişilik.
İçeride yer yok ki.
Gel geç sen. Aşk, İnsanlar sırada bekliyor.
Ben şundan eminim. Sena, Sena bir önceki hayatında gerçekten dolmuş şoförüydü.
Geç artık.
Bana dedi ki yer var, şurası var abi. Yer. Şurası da var. Şöyle. Şuraya oturayım. Her şeyleriniz küçük abi. Her şeyleriniz.
Arkadaş benim ayağım kırk altı numara. Benim ayağımdan küçük. Bak şimdi bak bak Allah aşkına. Ayağımdan küçük abi. Masa diye koyduğu şey.
Oraya da oturabilir. Bak oraya oturalım gel.
Nereye? Oraya mı? Okey.
Hı hı.
Ups.
Hoppa.
Doğru mu oturdum? Sığdım mı? Peki. Sadece kahve mi var dedi?
Evet.
Aşkım bu kadarcık yerde zaten sadece kahve olabilir. Ne olabilir başka?
Getirdiğim kahvecine laf etme.
Bir dakika. Çok güzel bir yer burası. Buna hiçbir şey demiyorum.
Hakikaten çok.
Şimdi içeriği göstereceğim size. Millet dışarıda sırada bekliyor ya. Bak şurada plak çalıyor. Latte yapacak.
Ben latte istiyorum.
İnanılmaz bir çarsın ya. Açmış flaşı adamın suratına suratına video çekiyor utanmadan. Sena latte istedi. Ben americano içeceğim. Toplamda bin üç yüz yen tuttu iki tane kahve. bin üç yüz yen ne kadar ediyor?
beş yüz lira. Burası ucuz bir kahveci değil.
beş yüz lira. Evet, burası ucuz bir kahveci değil. Nedeni de işte gördüğünüz gibi çekirdekleri farklı, yapım aşamaları farklı. Evet, Tokyo'da niş kahvecilerin fiyatları değişiyor.
Çok güzel görünüyor. Nasıl?
Bu Americano'yu sen içemezsin büyük ihtimal. Asiditesi bunun birazcık yüksek.
Lattem güzel.
Hmm. Damakta çok uzun kalmıyor. Dilin arkasında çok uzun kalıyor. Güzel bir çekirdek. Bir kokla. Olmadı, beğenmedim mi? Zaten genel olarak Tokyo'da dört nokta dokuzun altında bir yere gitmek çok mantıklı değil gibi. Çok fazla dört nokta dokuz yer var bu arada. İlk akşam gittiğimiz yerin şeyi neydi, puanı neydi?
Hiç bilmiyorum ama kesinlikle bir daha gitmemiz lazım.
Bu akşam ne yesek?
Ya Wagyu yiyelim ya senin taştaki pişme şeyin neydi adı?
Abi bu kahveyi yapan abi var ya, dibinde kalanı habire şat bardağına, espresso bardağına koyup şat yapıyor, tamam mı?
Nasıl? Ben şu ben onun kadar yapsam şu an panik atak, anksiyete,
Abi bu akşama kadar yapsa var ya, kafayı sıyırır adam ya, İnsan burada delirirsin.
bir sürahi kadar kahve içiyor çünkü.
Bir sürahiden fazla içer. Düşünsene sabahtan açtığını burayı.
Peki bizim <laughs> dedikodu modu.
Şimdi Türkçe anlamadıkları için rahat konuşuyoruz. <laughs>
Dedikodu, dedikodu. İsraf etmiyor işte, israf sevmem.
Ya ben üçten, ben üçten fazla içersem eğer, ne üçten fazlası? Ben üçüncüde artık elim ayağım titremeye başlıyor benim. Family Mart'a girdik. Earl Grey çay aromalı bisküvi aldım. Ama önce şu sandviçi yemem lazım. Klasik egg sando ve tuna. Sena da onigiri aldı. Güzel mi?
Hı hı. Bu soya sosu ve limonla da çok iyi oluyor. Öyle diyorum.
Var mı içinde soya sosu?
Hı hı.
Ne var?
Zen- Zencefil var.
Pickle relish mi? Bir şey vardı içinde. Aa. Eğer öyleyse senin adına çok üzüldüm şu an.
Şöyle poğaçamsı bir şey de aldım. Göstereyim.
Pide kız o. Peynirli pide.
Poğaça be.
Şu meşhur yumurtalı sandviç. Aa, güvercin geldi. İnşallah kamerayı gagalamaz. Git kız.
Yalnız peynir çok iyi. Hmm.
Bakacağım tadına. Hmm. Hmm.
Ver bakayım. Hmm.
Bunun rakibi yok. Çok net dokuz verebilirim Egg Sando'ya.
Bu da dokuz. Hamur işleri yumuşacık ya. Oh, gluten. Benim alerjimi tahmin edin.
Bu krem peynirli pastane pidesi ya bu krem peynirli.
Dokuz ama.
Earl Grey aromalı bisküvi deneyeceğiz.
Yeşil çay.
Earl Grey yeşil çay değil ki.
Ha, bergamot.
Bergamot. Bakayım.
Bayağı bergamot bu. Bakayım. Güzel.
on bu. yüz bu.
Ne bir tane?
O kadar böyle derinden çay çay geliyor ki.
Alican da her yere çöpünü düşürdü.
Vallahi sürekli çöp düşürüyorum ya.
Haydi yolumuza devam edelim.
Şimdi nereye gidiyoruz? Odaya geldik. Ardından alışveriş yapmak için çıktık. Alışverişimizi yaptık. Sonra çantalarımızı odaya bıraktık. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
O kadar yoruldum ki ve ben yine çok az uyuduğum için uykum geldi. Uykuyla ilgili problemim sadece şu. Uyuyorum ama ilk uyanışımdan sonra bir daha uyuyamıyorum. Yani o ilk uyanışımda genelde üç buçuk saat. Ben şemsiyeyi alayım.
Al. <laughs> Düzenli olarak marketin bak o e, elektronik kapının aralığını süpürüyorlar. Oraya toz ve pislik birikmesin diye. Yaptığımız alışverişi, alışverişte birazcık şok olduk biz. Çünkü normalde o fiyatı beklemiyorduk. Tek tek her şeyi göstereceğiz. Onun videosu başka bir video olacak.
Evet.
Onlara da fiyatlarından bahsederiz. Biz gerçekten yüksek bir meblağ bekliyorduk. Ama beşte biri falan çıktı. <laughs> O yüzden biraz şaşırdık.
Hah, uykumu anlatıyordum. Yine bir uykum geldi. Recovery gibi bir şey içtik. Yani biraz kendimize gelelim diye. Ben yine az uyuduğum için ya şöyle uyuma uyuyorum ama ilk uyandığımda herhangi bir sebepten bir daha uyuyamıyorum. Bugünün uyanma sebebi de şuydu. Bende deprem uygulaması var. Japonya'da dakika başı deprem olduğu için ama gerçekten dakika başı hani durmaksızın deprem alarmına uyandım. Ondan sonra da uyuyamadım. altıda uyandım zaten.
Abi alışverişteyiz. Mağazanın içerisinde on saniyede üç kere falan alarm verdi. Ve şey şiddetinde böyle beş nokta sekiz, altı nokta bir falan da değil mi?
Ya size göstereyim. Görüyor musunuz? Bunların hepsi deprem alarmı. Ve depremler böyle iki üç değil, iki üç beş falan değil, altı. Ha, burada olmuyor. Okyanusta oluyor ama oluyor yani. Yemek yemeye geldik. Ne yiyecektik?
Gyukatsu Motomura.
Hayır, ne yiyeceğiz?
Et yiyeceğiz. Hadi gel.
Hayır, adı ne o etin?
Wagyu. Ay Wagyu.
I wagyu too. Sıra var. Sıra bekliyoruz.
Biraz daha. Şükür yarabbim oturabildik sonunda. Aşırı acıktım ama yemeği bekliyoruz. Hala gelmedi. Niye gelmedi? Ne o? Neye benziyor?
Soğuk su.
Soğuk su mu? Bu soğuk çay.
Şimdi bunu burada mı pişireceğiz?
Evet bu mochi.
Şimdi bu ne?
Bak bakayım.
Ah.
Bilmiyorum. <laughs>
Bunu saçılıyor. Rezil olmayalım <laughs> şimdi. Ee, ne yapacağız? Yemeyelim o zaman. <laughs> Kalsın aşkım o zaman, bu ne yapacağım?
Ne bileyim ben nasıl açılır bilmiyorum ki.
Bunu mu pişireceğiz?
Evet, o eti pişireceksin orada.
E ama bu açılmıyor. Ne yapacağım?
Ee, açman lazım.
Uh, we don't know what it is. And how can I open it? Heh. Oh, thank you. Hmm. Yokmuş, neyle içeceğim bunu mu?
<laughs>
<laughs>
Mesela bu pişiriliyor mu? Ben emin değilim. Yani şu, şu bu pişiriliyor mu bilmiyorum.
Aşkım şimdi cehaletten. <laughs>
Bu bunun mochi olduğuna eminim. Bunu ağzımıza dikeceğiz herhalde ya çorbayı. Başka nasıl yapacağız çünkü?
Bir dakika, ben şu ilk wagyu'yu bir pişireyim.
Allah aşkına bir atalım şunu artık. İçini göstereyim. Böyle. Pirincim en çok sevdiğim şey.
Benim tutuşa bak ama ya. Maşa yok mu maşa? <laughs>
<laughs> Şimdi şunu deneyeceğim. Mesela nasıl yeniyor bu? Patates salatası gibi bir şey mi bu? Hmm, çok güzel.
Çok iyi.
Nasıl?
Çok iyi. Güzel değil mi?
Bu ne ya?
Bence de çok iyi.
Evet. Hiç tuza ihtiyacı olan bir et gibi değil, değil mi?
Değil.
Sanki böyle tuz koysam tadını bozacakmış gibi. O kadar lezzetli ki et. Şimdi çorbasını deniyorum. Önce bir karıştırmak lazım ama çorbayı. İçinde şeyler var çünkü.
Nasıl?
Geçen akşamki sobacı var ya.
Hı hı.
Onun suyu gibi aynı. O kadar iyi ki. Hmm.
Soba suyu.
Mükemmel.
Soba suyu vereyim mi soba suyu? Soba suyu ister misin soba suyu?
Soba suyu, soba suyu.
Çok iyi.
Ya öyle bir et düşünün ki hiçbir şekilde tuz atmaya gerek yok. Ben burayı Amerika'da yaşayan bir Asyalı bir YouTuber'dan gördüm. Denemek istedim. O şekilde geldik. Size de kesinlikle öneririm eğer buraya gelirseniz. Önerir misin?
Öneririm.